Bir dakika dur, bu televizyonların sahtekarlarına bak. Bak o ne kadar 7 mil bu televizyon sadece böyle bir şey. 7 milyar ne kadardı? 7 milyar 7 milyar 409 7,5 milyar. Bu şey ne kadar?
Çok güzel bir oyun.
Bir dakika dur dur. PlayStation 1 milyar 600 1 milyar 700 de. Lan bir sadece bir kol 200 kaç lira? 230 lira. Of. O PlayStation şey kolları 230 lira. O siktir lan, 500 lira kol var. Bir kulaklık ne kadar?
Bekleyin kardeş, şunu bir
360 lira. Bu nedir? Ha bir dakika Murat, bir dakika. Bu nedir?
Bunun telefonu. Hiçbir şey yapmamışlar. Bu yeni batarya.
Yap, ne yeni bataryası oğlum, görmüyor musun?
Telefon aldın, ne aldın?
Telefon aldım ha.
Elini çek oradan. Senden ağzın.
<laughs> Çikolata çözümden.
<laughs> Abi bu açılmıyor.
Ha, bunu değiştirmiş mi?
Oğlum Muro çık aradan. Muro çık aradan. Geç bu tarafıma sen. Bu tarafa geç Muro.
Mi, bak Muro diyor.
Muro. Murat koyam Murat.
Lan bu ne lan? Lan anasını sikeyim.
<laughs> 2 saat.
Makas nerede?
İki. Oğlum çık aradan çık ha.